Arkadaşlar hepinize merhaba. Gördüğünüz gibi Roblox'a girdim ve karşınızda çok değişik bir görüntüyle karşınızdayım. Arkadaşlar. Arkadaşlar ne oldu bilemezsiniz. Arkadaşlar Roblox galiba hacklendi veya bakıma girdi. Bir ar- arkadaşlarım veya çevremden öğrendiğim bakıma girdi. Ama bazı yerlerde gördüğümde hacklendi diye gözüküyor arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben şifremi adım hatırlıyorum. Bu böyle ara sıra yaşanıyor, bildiğiniz gibi sizde de yaşanıyordur büyük ihtimalle. Arkadaşlar ve bu bende saat e, gece dört kırk beşte yaşandı arkadaşlar. dört kırk beşte yaşandı ve e, Amerika, Almanya falan o tür ülkelerde daha erken yapıldı galiba bu şey, hacklenme. Arkadaşlar şimdi mesela hesabıma giriş yap diyorum. Adım zaten burada gözüküyor. Hemen şifremi girip geliyorum. Bakın bir dakika. Evet arkadaşlar, doğru şifreye girmeme rağmen giriş yapa giriyorum ve altta arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi dondu. Bu kadar da donmazdı yani eskiden. Yani donmayla da bir alakası var mı onu da bilmiyorum. Gördüğünüz gibi giriş yapamıyor ve saat çok değişik bir şekilde saat dört kırk beşte geri dört kırk beşte arkadaşlar e, alta akış edilemedi mi ne bir şey yazıyordu. Bakın bir şeyler yanlış gitti, lütfen daha sonra tekrar dene diyordu. Hayır yani şifre yanlış gitmedi. Adda bir sıkıntı yok. Neden oluyor bilmiyorum. Ve arkadaşlar sizi bilgilendirmek için hemen Instagram'a giriyorum. Ve bu Roblox Instagram'ında böyle bir bilgi paylaşmış mı? Hemen ona giriyorum arkadaşlar. Çünkü gerçekten merak ediyorum. Roblox bunu belirtmiş mi diye. Evet arkadaşlar, Roblox'a girdim ve bakalım. İnanmıyorum Roblox ya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hiçbir görüntü paylaşmamış. Yani insan biraz bilgilendirirdi bence. Gelmiş hesabın hack, böyle ro, oyunun hacklenmiş, insanlar hesabına giremiyor ve sen bunu bilgilendirmiyorsun. Gerçekten çok kötü, çok acı. Ee, saat dört gibi düzelecek deniyor ama hacklendim onu da bilmiyorum. Ya benim kanalım ne olacak? Gerçekten hiçbir fikrim yok. İnşallah saat dört gibi düzelir. Bu arada bayramınız da kutlu olsun. Gerçekten bayram gününde e, en sıkıntılı olay bu olmuş olabilir arkadaşlar. Yani gerçekten ben nasıl video atacağımı bilmiyorum. Ya bakın gece dörtte Gece dörtte galiba sadece benim telefonumda oldu diye düşünüyorum. Çünkü zaten videolarımdan da hatırlarsanız telefonum donuyor, bir şeyler oluyor. Ee, sinir krizi <laughs> geçirdim yani bu telefondan dolayı. Ve olmadı. Yani gerçekten hiçbir şekilde olmadı. Ve bir tane daha telefon var. Orada da Roblox yüklü. Eğer o telefonda olursa, ama herkes paylaşıyor bunu. Ee, artık Han Kanal diyeyim. Han Kanal paylaştı zaten. İlk onu gördüm. Onun için ben de bilgilendirmek için size geldim. Han Kanal'a da buradan merhaba. Arkadaşlar gerçekten inanmıyorum ya. Of. İnşallah benim dediğim gibi dörtte düzelir. Gerçekten of. Çok üzü, üzgünüm. İnşallah Han Kanal'ın dediği gibi hacklenme gibi bir durum olmamıştır. Allah'ım lütfen. Çünkü böyle bir durum olursa... Bir de arkadaşlar sadece birkaç kişide mi olmuş diye o telefondan da bakacağım. Dediğim telefondan. Eğer o telefonda da oluyorsa bilginize Roblox çöktü mü diyeyim artık, hacklendi mi yoksa bakımda mı, hiçbir fikrim yok. E, yorumlara bilginizi de paylaşabilirsiniz. Hatta tek, tekrar bu arada Instagram'dan da bana ulaşmayı unutmayın. Hemen bir Roblox'a tekrar girelim. Evet arkadaşlar tekrar girdim en iyisi. Bir de arkadaşlar şöyle bir sıkıntı var. Ben evet tekrar bir hesap açayım. Takipçilerime geri bir video paylaşarak e, tekrar alırım. Neyle ilgili tekrar alırım dememe rağmen arkadaşlar dememe rağmen bu da olmadı. Gerçekten bu da olmadı. Kaydolamıyoruz da gerçekten. E, tekrar bir giriş yapmayı deneyeceğim. Belki olur. Mesela böyle üstüne tıklıyorum. Benim kanalım çıkıyor. Şifresini kendisi veriyor. Giriş yap diyorum gene. Hiçbir şekilde. Bu sizde de yaşanıyorsa arkadaşlar lütfen lütfen yorumlarda beni bilgilendirmeyi unutmuyorum. Unutmayın. Gerçekten korkmaya başladım Roblox'tan ve bir birkaç gün önce de Roblox bir güncelleme getireceğini söyledi. O zaman insan güncellemesi, o zaman da gerçekten ben çok korktum Roblox'ta ne oluyordu diye. Arkadaşlar Roblox bizi çok merak, meraklı bırakıyor. Birkaç ay önce de hacklenmişti ama bu şekilde değil yani. Hesap böyle mesela Brookhaven'da oturuyorsunuz, bir kalktığınızda oturmuş duruyorsunuz. Gerçekten çok değişik ama çok değişik şeyler oluyor Roblox'ta. Ee, lütfen Roblox'u düzeltin artık, bir Bir şey yapın. Düzelmesin yani, bir uyum sağlayın, bir şey yapın da lütfen Roblox sesimi duy ve yap bunu arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Bay bay bay. Bayramınız kutlu olsun.